Rüyada incir yemek ne manaya gelmektedir? Rüyada incir yemek mevsiminde iyiye, mevsimi dışında kötüye işarettir. Mevsiminde yeşil ve lezzetli bir incir yenmesi hayra yorumlanmaktadır. Rüyada kuru inciri ceviz ya da fındıkla yemekse devlet ve saltanata, rızık ve menfaate işarettir. Rüyada incir ağacından incir yemek ise olgun incir daima kısmettir. İncir ağacından incir yenilmesi zengin ve nimet sahibi kişiye yorumlanmaktadır. Rüyada üstü yeşil veya siyahımsı olgun incir yiyen kimse umduğundan çok daha büyük kısmete nail olur. Fakat incirler kurtluysa bu kısmet dedikoduya ve kıskançlığa sebep olacak demektir. Rüyada beyaz incir yemek ise özellikle mevsiminde beyaz incir yenmesi daha iyidir. Mevsimsiz görülen incir rüya sahibinin kıskançlığına işaret eder. Beyaz incir yenilmesi mutluluk ve evlilik olarak da yorumlanır. Rüyada kuru incir yemek ise mal çokluğuna işarettir. Asalet sahibi birinden menfaat elde edeceğinize yorulur. Kuru incir yenmesi malınızın çoğalacağına da işarettir. Dalından incir yemek ise insanlar üzerine menfaatli yağmurlar yağacağına alamettir ve insanlar ondan istifade ederler. Rüyada daldaki incirden az bir şey yediğini görmek kolay elde edilen rızık ile yorumlanmaktadır. Rüyada ekşi incir yemek ise başınızdan aşk geçeceğine de işarettir. Ayrıca ekşi, acı, çürük, tadı bozulmuş incirlerden tatmak sıkıntı ve üzüntüye yahut kötü bir habere işaret etmektedir. Rüyada hamileyken incir yemek ise ileride söz sahibi biri olacak bir çocuk dünyaya getireceğinize yorumlanmaktadır. Aynı zamanda buraya bahtınızın ve işinizin açılacağına da alamettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.